Merhaba. Aklınızdaki kişi de sizin aklınızdan geçenleri çok merak ediyor. Söyleyelim. Bize soramıyor, buradan öğrensin. Evet, tüm kolektif adına açıyorum. Tüm kolektif adına niyetleniyorum canlarım. Aklınızdaki kişi, benim aklımdan ne geçiyor merak ediyorsun. Öğren. Aklımdaki kişi, aklımdan geçenler sana karşı. Çok yaraladın beni. Çok diyorsunuz. Evet. Yani ben de mecburen çektim kılıcı. Senden bekliyorum. Bak kendine neymiş? Evet, senden ciddi, artık yani öyle benim ufak tefek şeylerle oyalayamazsın. Ciddi bir girişim, teklif bekliyorum. Biliyorum, farkındayım. Gözün sağa sola da gidiyor. Evet. Sen bilirsin vallahi. Ya bana ciddi bir teklifle gelirsin ya da bu iş biter diyorsunuz. Duysun, öğrensin. Değil mi canlarım? Sizi seviyorum.